Ay cadısı tacı, gördün mü? Gördüm, böyle mi? Böyle ya, ya bastım, bastım. Buna bastım. Geç de şimdi. Şimdi geçe bastım. Beyler iddia koyuyorum, gel sen de. Aha. Çıkartana 1000 TL nakit. Na nasıl nakit? Ba el elinize vereceğim. Şimdi elimize. He? Yayında. Yayından sonra tamam. Ama katılım ücreti 100 lira. Katılım ücreti... 300... Ben çıkartırsam bana bin, bu çıkartırsa buna bin. Evet. O kadar. Evet. Sana bir şey yok. Bana giren çıkan bin lira geliyor zaten. Kabul. Kabul mü? Kabul. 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 Bak Kabul. yemin ediyorum vereceğim. Size vereceksiniz. Tamam. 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 Bak, izliyor musun? Ya, bu şef siz editte koyacak şimdi buraya. Kazanmamızı diyeceğiz. Anlayacaksın. Bak, bak. <laughs> <olay>. Oy! <laughs> Oy! Değil evet, lan. Değil. Oy şey şey güzel güzel. Oy güzel iş kızışıyor. Çok oldu kızıştı lan işte? Poseidon! 200'ün altı poseydi Poseidon mu be? Yapıştır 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 yapıştır. Arada belki bir tane de bir şey çıkar. Ne? Bir Poseidon ne? Ne lan? Bir tane daha mı Poseidon gördüm ben? Abi Bu <laughs> <gördüm. gülüyor> hızlı hızlı basıyordum bir tane daha çıktı. Güzel abi. Abi onu bana verirsin değil mi? O verebiz. Oha! Oha! Üçüncü Poseidon! Oha! Ne? Şey. Ne oluyor? Bu ne? bu ne? Bu ne lan? Oğlum her seferinde Poseidon çıkartıyorsun manyak. Şu an seti gösteremiyorum size ama herkes oha yazıyor. <laughs> hemen. Bakmadım Arkadaşlar şu seti ben. bir giyelim bir fullerim hemen o kapıya bir gidelim bakalım. Ne olmuş? Oy paraşütü aldık. Kaç ücret? Abi oh, altı bin ücreti sadece paraşüt aldık. Bu ne? Getirmasyon mu bu 6000 Altı bin <laughs> harcadık sadece paraşüt aldık şu an. Emojileri saymıyorum yani. Çantayı almadık mesela. Abut ben buradan ayarlamıyorum ama burada mı tutmalıyım? Ya, ya. Pose o, o, onu tutmalıyım değil mi? Aynen aynen. Oy! Poseidon'un elçi setini aldık. İlk defa farklı bir set aldık. <laughs> i̇lk de, ilk... <laughs> Evet, evet, Vallahi da defa mi? farklı bir set. Ya bu set de çok da güzel değilmiş ya. Bir şey değil mi bu arada? Çok bir da bir güzel şey. değilmiş ya. Dur bakalım. Hadi artık Poseidon'u ver de. Hani ayıp oluyor. <laughs> yani sana bir şey demek istemiyorum ama ver yani. <laughs> Hala vermedin ya. İnanamıyorum sana ya. Hala <laughs> Hala vermiyorsun ya. Ama bayağı bir malzeme alıyorum ben. Hani şu an kendimi böyle motive etmeliyim mi bilmiyorum. Ay ay tanrıcısı. Ayet... Ayet <laughs> uydurdum biraz. Ay cadısı <laughs> tazini aldık dostum. Şu müzik beni çok tilt şu an İnşallah sesimle ilgili sıkıl. Poseidon'un sırt çantası. Nihayet geldi abi. Devam. Ben de işte bak bu, kadar böyle vakit harcamıştım Oy. <laughs> Kaç erken çıktı. Kaç hücrede aldık? 16. 16. Şimdi ben seçmemiş miyim? Al işte Hayır, seçili. Ya. Tamam seçili güzel. Ha ah, tamam okey. Direkt seçmiş bu zaten Ne geliyordu? Direkt Poseidon. Aa güzel. Bak. Ses iyi geliyor. Ne verdin? Ya bu ne ya? Oy! oy, oy çok iyi. Hadi bakayım. Memo. Ben paraşütle çanta istiyorum zaten. 1000 olunca alacağız. 143 şu an. Aa memo bir şey diyeceğim. Biz ne? Tek attı. Hadi bakayım. <laughs> kaç ucu çıkardım? Abi kaç ucu var şu an? 98. Abi 2000 ucu aldım bu arada. 2000 ucu arkadaşlar temiz. Daha fazla harcama ben gidiyorum ya. 2000. Şunlardan lazım değil mi bir sürü? Hadi bakayım. materyal lazım, taş lazım. Hadi bakayım. Memo mu lan? Oy ne yapıyorum? neymiş ya. Bu da ki